Başkanlığında, gün geldi parti binamızda, gün geldi Ürgüp'te kazanmış olduğumuz seçimi almak isteyenlere karşı Ürgüp Adliyesi'nde sabahlara kadar nöbet tuttuk. Hiçbir zaman boyun eğmedik, itaat etmedik. Partilimizin yüzünü yere eğdirmedik. Her yerde, her ortamda partimizi en güçlü şekilde temsil ettik. Gün geldi eylem için meydanlarda, gün geldi çiftçilere destek olmak için patates tarlalarında olduk. Şu an itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri seçim, ön seçim, erken seçim için tüm hazırlıklarını tamamlamıştır. Mahalle ve köy temsilcilerimizin sandık görevlilerinin tamamını atadık. Sandık kurullarının tamamını atadık. Genç ve kadın üye sayımızı kat kat artırdık. 2 yıl boyunca pazardan, meydanlardan hiç çıkmadık. Sürekli halkın içinde olduk. Parti binalarında oturmadık. Hep sokaklarda, meydanlarda olduk. Cumhurbaşkanlığı ön